Bira içiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu birazdan WhatsApp'ta paylaşacağım. Efes Tra. Yüksek alkollü. Kimse içmesin bira. Ben içiyorum ama siz içmeyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bira içiyorum. Bunu birazdan WhatsApp'ta paylaşacağım sizlerle. Karaya gittim. Çok güzeldi. Duş aldım. Banyo yaptım. Tertemiz oldum. Geldim. Bira da güzel. Birazdan bunu paylaşacağım sizlerle.